Yeah, I'ma make this shit hot.
Görüşürüz. Selamun aleyküm birader.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Arkadan. Hop. Düşmedin ha. Bir canım var ama.
Light, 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 light the shit up.
Kardeşim o D B S bize işlemez. Dedim. Çal ha sen. Al sana bir S. Bir daha tap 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 diye sıkarsın adamlara, tamam mı?
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Rush diyor. İki body.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Oy!
Oh, I'ma light the shit up.
Seni vurmam lazım. Oy! Herkese Galata Kulesi'nden selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle en üstte alıyorum. Gelen bayağı bir kişi var. Silah bulmam lazım. Arbalet buldu adam, Allah'ım. Hayattaki şansım vallahi. Ben de piston buldum. Nasıl olacak şimdi? Gel hadi aşağı. Ne yapayım ben fişeği arkadaş? Görüşürüz. Arbaletle hiçbir şey yapamazsın vallahi.
I need a weapon.
Hiç kusura bakma da. Seriden bir silah bulmam lazım. Altta adam var. Uzi buldum vallahi. Hiç yoktan iyidir ama silah lazım da halen. Şöyle pompiyi alacağım. Aha U M P buldum. U M P'yi alıyorum. Adam geliyor. Adam geldi arkadaşlar. Selamun aleyküm birader. Kaskını keşke almayaydım, iyiydi ya. Adamı patates ettim ama kaskı gitti. Nasıl olacak şimdi böyle? Hemen gel hemen. Aman beni aşağı indirmeyin sakın. Hemen gelsinler. Aşağı inemiyorum ya bunlar yüzünden. Geldi adam. Ver loot'u, ver loot'u. A K'yi alıyorum hemen şöyle. Allah'ım da halen gelen mi var? Bir salın burayı. Aşağı ineyim lütfen. Ya Rabbim. Aşağıda adam var. Ya çakal ya. Bir baksan ne olacak? Adam aşağı atladı.
Arkadan birisi koşuyor da onun adamı mı bilmiyorum. Şu kilimi çekersem çok süper olur diyecektim de adam öldü zaten. Evet, bomba lazım. Ben bununla hiçbir şey yapamam. Yukarıya çıkıp fişeğin tabancasını alacağım arkadaşlar. Aha bomba buldum. Çok süper. Tabancayı almam lazım ya. Fişeği neyle fırlatacağız sonra? O adam da Galata'ya giriş yapıyor herhalde şu anda kendisi. Abi ben gittim, oradan gelirsin. Tamam. Bak bak bir de eğiliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Oy şuraya bakın. Nasıl olacak? Hepsi de buraya geliyor ha. Oy. Adama tek attım. Bu arada bu adam da bana doğru geliyor. Bak. Bak. Düşmedin ha. Bir canım var ama. Nasıl olacak gitme? Ver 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 ver. M iki yüzü ver çabuk, adamları vuracağım. Bir kilim geldi. Ama orada da halen adam var. Taşın orada birisi var. Taş baygın. Adamı baydım. Birisi daha var ya. Göremiyorum. Susturucuyla atıyor. Kilimi çaldı hain. Tam bir hain bu adam. Adam geldi. Sesi de açık bu arada. Kardeşim o D B S bize işlemez. <laughs> Sese bak. Allah'ım bir salın beni ya. Dürbün getirdi. Allah razı olsun be kardeşim senden. Kilimi çaldın ha sen. Al sana bir else. Bir daha tat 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 diye sıkarsın adamlara, tamam mı? Ah baygınlarımı niye çalıyorsunuz ya? Kill lazım. Şu anda kıyıdan adamlar rushlıyor. İki body. Oy! Adamı çok pis baydım. Kulübenin içine pusmakla olmuyor ama. Diyorlar mı? Bir baygın daha. Yettiniz artık ya. Vallahi yettiniz. Aha ses var. Ay pusucu var burada. Ben böyle bir refleks görmedim bu arada arkadaşlar. Ya ben adamları oynamak istiyorum. Görüyorsunuz neler yapıyorlar. Böyle pusuyorlar, sonra gelip beni vurmaya çalışıyorlar. Terbiyesiz bunlar ya. O kadar vuruyorum vuruyorum, bir tane kill bile bana gelmiyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Nereye kaçıyorlar? Selamun aleyküm birader. Bir baygın.
Şöyle baygınları çekeyim de. Vur vur vur. Sabahtan beri beni uğraştırıyorlar. Beni vurma, beni vurma, beni vurma. Bacım beni vurma. Kaç kişisiniz be? Smoke patlattı, yerde yatıyordu adam bu arada. Kilimi çaldılar mı? Görüyorum adamı da. Dur bir dakika. Öldü. Görüşürüz. Drop'u mu çözeceksin cidden kardeşim yani? Bu alanda drop çözüyorsun ha, helal olsun sana. Ben bu alanda drop çözüyor, görüyor musunuz? Ama öleceğini bilmiyor. Helal olsun be. Uy, sniper atıyor adam. Ama abi kızma abi. Atma atma vurma. Masumum ben. Aha arkam da atıyor. Hay Allah'ım. Yatıyor orada. Ah bir baksan. Üç tane body yedi ama düşmedi. İki kişiler. Oha yanında adam bakıyor hiç sıkmıyor. Bu ne? Yerde yatmaktan dibindeki adamları görmüyor adam. Yuh. Helal olsun be kardeşim. O dibime adam gelmiş, haberim yok. Hangisi bunlar herhalde o? Oo alan dışıyız. Oynasam mı ya? Alana girebileceğiz mi ki Derya Hanım? Tek tekerimi de almışlar. Tek teker gidiyorum vallahi. Önümde de adamlar var bu arada. Fareye falan yatmam lazım. Şuraya şöyle yatmamız lazım yoksa öldük. Solumda adamlar var. Sanki haritada bir tek ben varım ya. Allah killerim gidiyor. Uf uf. Anlamak lazım bundan sonra.
Helalsin be. Ben de olmasan ne yapacağım bilmiyorum. İndirmem lazım ama alana da girmem lazım yatıp. Bir metre bir metre. Kolumda adam sürünüyor. Öldü. Seni vurmam lazım. Oy! Arkadaşlar çok güzel win aldım. Bu win'e birer beğeni alırım. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Çok güzel vurdum adamları ya Rabbim. Ay heyecanlıydı bayağı arkadaşlar.
We are number one.
Şöyle bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar on altı leşim var. iki bin altı yüz otuz altı hasarım var. Yani yirmi altı kilik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Beğeni atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.